Merhaba arkadaşlar, su dalgalarıyla ilgili olarak 9. pekiştirme testimizi çözüyoruz. Birinci sorumuzda demiş ki L ortamında üretilen su dalgası K ortamında şekildeki gibi ilerliyor. Şimdi biz dalgayı ilk baştan nereden üretmişiz? L'den üretmişiz ve L'den ne yapıyoruz? Bu dalgayı gönderiyoruz. Şimdi L ortamından gelen dalga ne yaptı? Geldi bu şekilde ve buraya geldiği zaman ne oldu? Şu K ortamına geçen kısmı normalde burada olması gerekirken nerede? Burada. Yani ne yaptı? Olması gereken yerden geride kaldı. Demek ki K'ya geçen kısım ne yapmış? Yavaşlamış. Yavaşladığına göre demek ki K ortamı sığ bir ortammış. L ortamı bu ortama göre nedir? Daha derin bir ortamdır. Peki şöyle düşünelim. Şöyle bir ayırma yüzeyimiz olsun. Buraya gönderdiğimiz bir dalga olsun. Şöyle bir dalga. Şimdi bu gelen dalganın neyi vardır? İlerleme doğrusu vardır. İşte buradan gelen dalga farklı bir ortama geçtiği için yüzeyin normalini çizersek, şu bizim normalimizse, şu gelen dalganın normalle yaptığı şu açıya gelme açısı deriz. Daha sonra işte bu hızı artacak veya azalacak derinlik farkından dolayı ne yapacaktır? Kırılacaktır. Mesela atıyorum şöyle ilerlesin. Ne yapsın? Hızı artmış olsun. Daha derin bir ortama geçsin. Ve bu yönde gitsin. İşte kırılan dalganın da normalle yaptığı açı şu açıya ne deriz? Beta deriz. Yani gelme açısı ve kırılma açısı nedir? Buradaki açılardır. Ancak arkadaşlar bu ilerleme doğrusu buraya dik olacağı için, dalgaya dik olacağı için ve normalde de yüzeye dik olduğu için şu açı 90 eksi alfadır. Dolayısıyla dalganın kendi doğrultusunu uzatırsam kendi doğrusunu yüzeyle yaptığı açıda ne olacaktır? Alfa. Yani gelme açısı ya ilerleme yönünü normalle yaptığı açıdır ya da kendi doğrusunu yüzeyle yaptığı açıdır. Dolayısıyla buradan L ortamından gelen dalganın ilerleme yönü ne yapıyor? Yüzeyle 30 yapıyor. Ama bize ilerleme yönünü normalle yaptığı açı lazım. Yani burada gelme açımız kaç derecedir? Gelme açısı arkadaşlar 60'tır. Aynı şekilde kırılan dalganın ilerleme doğrultusu normalle yaptığı açı da nedir? 30'dur. Yani gelme açımız 60, kırılma açımız ise 30'dur. L ortamından K ortamına geçerken gelme açısı 30 derece demiş. Hayır arkadaşlar 60'tır. Atmanın L ortamından K ortamına geçerken gelme açısı 60 derecedir. Evet doğrudur. L ortamı K ortamına göre daha derindir. Evet L ortamı daha derindir. Çünkü K ortamına geçen dalga yavaşlamış ve olması gereken yerden geride kalmış. Cevabımız Edirne olacaktır. Derinliği her yerde aynı olan iki bölmeye ayrılmış. Kabın K kenarında bulunan kaynak sabit frekansta doğrusal dalga üretiyor. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa ikinci bölgede dalganın yayılma hızı artar. Arkadaşlar hızı belirleyen şey neydi? Ortamdı. Ve ortamın sadece neyine bağlıydı? Derinliğine bağlıydı. H çarpı G diyorduk su dalgalarında hız. Yani ben ikinci ortamda hızı arttırmak istiyorsam ikinci ortamın derinliğini arttırmam lazım. Kaba bir miktar su ilave edersem o zaman hem bir hem ikinin derinliği artacağı için dolayısıyla ikinci bölgede ne yapmış olacak? Hızı artmış olacak. Kaptan su taşmayacak şekilde birinci bölümün tamamını tamamen kaplayacak şekilde bir engel koymak. Şimdi arkadaşlar birinci bölgeye bir engel koyarsak bu engel koyduğumuz için ne olacak? Bu suyun içinde bir yer kaplayacak. Dolayısıyla oradaki kaplanan sudan dolayı ne yapacaktır? Su seviyesi bir miktar yükselecektir. Dolayısıyla ikinci bölmedeki su yüksekliğimiz ne yapmış olacak? Artmış olacak. Yani bu da olur. Kaynağın frekansını arttırmak ise ne yapmaz? Hızı değiştirmez arkadaşlar. Hız sadece ortama bağlı olduğu için cevabımız 1-2 Denizli olacaktır.
Derinliği her yerde sabit ve aynı olan 3 ayrı dalga leğenine sırasıyla H, 2H ve 3H yükseklikten özdeş su damlaları bırakarak periyodik dalgalar oluşuyor. Buna göre dalgaların hangileri farklıdır? Şimdi arkadaşlar derinlik her yerde sabit ve aynı olan 3 dalga var ve dolayısıyla o düşen dalgaları da derinliği değiştirmediği için hızlarının büyüklüğü nedir? Eşittir. Hızları farklı olamaz. Periyotlar şimdi arkadaşlar farklı yükseklikten bırakıyoruz damlaları ama sonuçta ne yapıyoruz? Özdeş damlalıklarda bırakıyoruz. Yani damlalıklardan atıyorum saniyede bir damla düşsün. Bir saniyede bir damla düşsün. Dolayısıyla her bir saniyede yeni bir dalga oluşacaktır. Ha tamam, damlalık birinde H'tan düştüğü için T süre düşecek. Diğerinde daha yüksekten düştüğü için daha uzun süre düşecek. Üçüncü daha yüksekten bırakıldığı için daha. Yani ne olacak? Çarptığı zaman o damlaların enerjisi farklı olduğu için oluşan dalgaların genlikleri farklı olacaktır. Ama ne olacak? Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bu dalga buradan buraya geldi. Ne kadar sürede geldi? Atıyorum T sürede geldi. İşte burada kök 2T'de geldi. Burada da kök 3T'de gelsin. Ama bir saniyeyle arayla bıraktığın için ne olacaktır? Buraya çarpacaktır. Bir saniye sonra ikinci dalga çarpacaktır. Bir saniye sonra üçüncü dalga çarpacaktır. Bu daha geç geldi ama sonuçta çarptıktan sonra diğer damlanın gelmesi aradan bir saniye geçecek. Çünkü bir saniye aralıklarla bırakıyoruz. Dolayısıyla bunlar özdeş damlalıklara bırakıldığı için periyotları da aynıdır. Ortam aynı, hız aynı, dalga boyları yani periyotlar aynı, frekanslar aynı. O yüzden dalga boyları da aynıdır. Yani neler farklıdır? Hiçbiri farklı değildir. Dördüncü sorumuz 2017 LYS'de gelmiş olan bir soru arkadaşlar. Şekildeki farklı derinliklerde sahip olan bölgeleri var dalga leğeninde. Sonra ne yapıyor? Şekildeki işte ok yönde buradan kaynaktan bir dalga üretiliyor. Üretilen dalgaların işte bu ortamdaki dalga boylarını soruyor. Şimdi arkadaşlar sabit frekanslı yani periyodik bir dalga kaynağı üretildiği için periyodumuz ve frekansımız zamanla zaten ne yapmıyor? Değişmiyor. Hız eşittir lambda çarpı f olduğu için frekans değişmediği için hızlı gittiği yerde dalga boyu büyük olacak. Yavaş gittiği yerde dalga boyu küçük olacak. Burada en derin ortam L ortam olduğu için L'de en hızlı gideceği için dalga boyu en büyük L'de olacaktır. Sonra K'da olacaktır. En küçük dalga boyuna da M'de sahip olacak. L, K, M cevabımız Ceyhan olacaktır. 2014 LYS'de gelmiş olan bir soru. Yine farklı derinlikte 3 bölgeden oluşan dalga leğeninde işte suyla doldurulmuş. L'nin K ucundan F frekanslı dalgalar oluşmuş. KLM bölgelerinin derinliklerini ve buradaki frekans. Arkadaşlar frekans kaynağa bağlıdır. Sabit frekansla bir kaynak üretildiği için 3 bölgede de frekans zamanla ne yapmaz? Değişmez. Yani frekans kaynağa bağlıdır, değişmeyecek. Ancak bakıyorum burada dalga boyu daha büyük. İşte dalga boyunun büyük olmasının sebebi nedir? Buranın derin olması. Yani dalganın burada hızlı ilerlemesi. Sonuçta hız eşittir lambda çarpı F. Frekans değişmiyor. O zaman dalga boyu büyükse demek ki o bölgede hız büyüktür. Yani o bölge daha derindir. Yani en derin olan kısım neresi olacak? İkinci bölge olacak. Sonra dalga boyu 2D olduğu için üçüncü bölgenin dalga boyu en küçük KL arasında yani birinci bölgede olduğu için derinliği en küçük olan da birinci bölgedir. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır.
Düşey şekildeki olan dalga L'inde K kaynağı tarafından olan doğrusal dalgalar üretiliyor. Üretilen doğrusal dalgalar L'ye gelinceye kadarki ilerleme süresinde dalganın dalga boyu, frekansı, yayılması. Arkadaşlar bir kere frekans kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla bu kaynaktan çıktıktan sonra dalga ne yapacaktır? Frekansı değişmeyecektir. Hız ortama bağlıdır ve derinliğe bağlıdır. Ve giderek burada da su L'nin derinliği giderek azaldığı için ne yapacaktır? Hız giderek azalacaktır. Peki hız eşittir lambda çarpı f'i düşünürseniz frekans değişmiyor. Dolayısıyla hız azaldığı için orada dalga boyu da giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Yani cevabımız Edirne olacak. Derin bölgeye gönderilen su dalgaları atmanın sığ ve derin bölgeye geçişleri hangisi gibi olur demiş. Şimdi arkadaşlar derinden sığ'a geçiyor. Derinden sığ'a geçince dalgamız ne yapacak? Yavaşlayacak. Ama burada dikkat ederseniz gelen dalga yüzeye dik geliyor. Yani ne yapacak? Dalganın bütün noktaları aynı anda geçecek. O zaman bütün noktalar aynı anda geçtiği için bütün noktalar aynı şekilde yavaşladığı için doğrultu değişmeyecek. Yani dik gelen direkt geçecek. Ama ne yapacak? Sığ ortama geçtiği için tabii burada dalga boyu küçülmüş olacak. Peki buradan gelecek dalga yine düz düz gelecek. Ancak bu sefer derin ortama ne yapıyor arkadaşlar? Dalganın her tarafı aynı anda geçmiyor. İlk önce uç kısımlar şuradan geçecek. Uç kısımlar derin kısma geçtiği için hızlanacak. Daha hızlı gittiği için ne olacak? Daha ileride olacak. Ve dalga derin ortama geçince ne yapacak? Şöyle bir şekil almış olacak. Dolayısıyla Y'de düz giderken Z ortamında işte içe doğru bir kıvrılma olacak. Çünkü uç kısımlar önce geçtiği için daha hızlı ilerlediği için cevabımız Bursa olacaktır. Şekildeki dalga L'inde X ortamından Y ortamına daha derinmiş. Buna göre X ortamından K kaynağı periyodik dalga üretiyor. X ortamındaki dalgalar Y ortamına göre hangisi daha büyüktür? Arkadaşlar dalga ortam değiştirirse dahi ne yapmaz? Frekansı değişmez. Mesela buradan gelen dalgalar ne yapacak? İşte bizim dalgamız şöyle bir dalgaysa İlk önce şu alt uç geçecek ve alt uç sığ ortama geçtiği için yavaşlayacak. Olması gereken yerden ne yapacak? Geride kalacak. Dolayısıyla buradan gelen dalga ne yapacak? Buraya geçtiği zaman kırılacak ve ilerleme yönü ne yapacak? Değişecek. Tamam, doğrultusu değişti ama sonuçta hızı da değişti. Sonuçta hız ortama bağlıydı. Yani buradaki hızı Vx, Vy'den nedir? Daha büyüktür. Ama ortam değiştirirse dahi frekans ne yapmaz? Değişmez. Ve hızlı gittiği yerde dalga boyu daha büyük, yavaş gittiği yerde dalga boyu daha küçük olacaktır. Dolayısıyla hangisi X ortamında yer daha büyüktür? Dalga boyu daha büyüktür, hızı daha büyüktür ama frekansı kaynağa bağlı olduğu için ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Cevabımız Denizli olacak.